Selam! Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gezmeden yeni geliyorum. Geleli bir yarım saat falan oluyor. Bugün ya yeni yazdığımda ee, yeni yazdığımda ojelerimi çıkartacağız. Çünkü ojelerim çok kötü halde. Ojelerimi çıkartacağız. Bakım yapacağız. Ve sonra pijamalarımı giyip yatak. <laughs> Çünkü yarın yine kursum var. Onun için erken yatmam gerekiyor. Kurs videosu gelmeyecek bilginize. Ama perşembe günü belki gelebilir. Çünkü yeni yazdığımda neden çekmeyeyim? Ve hızlıca şöyle pamuğumla ojelerimi çıkartalım. Yarın yine ojeler süreceğim. Yani yarın süreceğim, şimdi değil. Bir tane pamuk alıyorum. Asetonun markası Mon Amour diye bir marka. Şöyle. Yani akşam yatağa hazırlık videosu. Akşam rutin videosu bu. Allah. Her yere sıçradı. Şöyle hızlıca ojelerimi çıkartalım. Bir haftadır tırnağımdalar. Bir hafta oldu mu bilmiyorum. Olmuştur herhalde. Şöyle bekletince anında çıkıyor. Biraz zor çıkıyor. Hemen geliyorum. Geldim. Ablam geldi odaya. Artık yine ojeler sürmem lazım. Perşembe günü görürsünüz artık.
Çünkü yarın çekemeyeceğim. Belki çekerim de bilmiyorum. Çekebilirim. Bilmiyorum ama yarın o da vloga gelecek. Bilmiyorum. Gelmeyeceğini. Kurs videosu gelemeyebilir. Ama oda vlogu kesinlikle gelecek. Hatta size bahçemi falan da göstermek istiyorum. Şöyle birazcık daha asetona ihtiyacım var. Biraz zor çıkan bir oje. Tabii koyu renkteki ojeler zor çıkıyor. Hemen şunu bırakıp diğer pamuğa geçiyorum. Diğer parmağa geçiş yapıldı. Gerçekten çok zor çıkıyor. Önce ojelerimi çıkartıp sonra bakıma geçeceğim. Hatta aşağı inip birer su da içeriz. Bakım yaptıktan sonra. Çünkü aşırı derece susadım. Ilık su da içmem lazım. Bugün hiç içmedim. Bari akşam içeyim. Ha, bir de su içmeyi de dişlerimizi fırçala. Yok ya, su içeriz. Çünkü diş fırçalarımı henüz çıkarmış değilim. Yeni taşınıyoruz buraya. Daha çıkarmadık diş fırçalarımı. Şimdi anneme o telaşa sokmak istemem canım anneme. Çıkmıyor bu da lanet olası. Parmak şöyle azıcık daha dökersem.
Evet. Ojelerim çıkmış halde. Asetonum dediğim gibi buydu. Şimdi bakıma geçebiliriz. Hızlıca bakımımızı yapalım. Bakım yine aynı bakım. Tonik kullanacağız sadece. Benim yine çok çok sevdiğim toniğe yeni yeni başladığım bir tonik. Ama bugün bunu değil. Şu aloe vera'yı kullanmayı planlıyorum. Bunu kullanacağım. Neden diye sorarsanız hep bunu kullanıyordun, neden buna geçiş yaptın diye sorarsanız çünkü bunu kullanmaktan biraz sıkılmış durumdayım. Onun için buna geçiş yapıyorum. Bunu kullanacağım. Son kararım budur. Tekrar uyarıyorum. Banyo yapmadan asla ama asla tonik kullanmayın. Gözeneklerinizi asla açmıyor ve asla faydalı olmuyor. Bence banyodan sonra kullanmalısınız. Ben öyle tavsiye ediyorum. Ben banyomu yaptığım için kullanma kararı. En sonunda da bir ılık su içeriz. Aşağı. Oh, rahatladım. Bu videoda güneş kremi kullanmayacağım çünkü akşam oldu. Bir yere gitmiyorum. Şöyle kirlerimi de göstermek istedim. Şimdi hızlıca kremimi sürüyorum. Bu arada bugün teyzeme de bakım yaptım. Hafta sonu bizim denize gitme işi de yaş oldu. Maalesef ki. Ama belki havuza gidebilirim, bilmiyorum. Henüz bir plan yapmış durumda değilim. Ah saçım! Saçıma değdi krem.
İyice kremi yedirmek çok çok önemli. Tonik kullandık. Normalde cildim nemlendi. Hatta bence bugün bunu kullanmayalım. Evet. Bunu çok kez kullandığımı düşünüyorum. Onun için kullanmıyorum. Geceliğimi giyip aşağıda ılık su yapmak için görüşmek üzere. beş on dakikaya kadar geliyorum. Mutfak feci halde olduğu için, bulaşık telaşı olduğu için ılık suyumu yapıp da geldim. Mutfak bulaşık telaşı var. Bu sebepten dolayı ılık suyumu içip de geliyor. Yani yapıp da geldim. Çekince şimdi size geceliğimi de göstereceğim. Geceliğim böyle siyah. Altım bu şekil, eşofman tarzı. Yatağım bu şekil. Hatta biraz şöyle derli toplu olsun. Hazırlayayım yatağımı, görün. Yatağım bu şekil. Şöyle göstereyim. Yatağım bu şekil. Evet. Ben yatmaya tabii biraz ailemle vakit geçiririm. Ondan sonra yatır, yatarım. Ailemle beraber çekirdek çitlemeye ben. Sizler o sırada kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir tane canlarım. Akşam vlogum bu şekildeydi. Yarın ya kurs videosu ya oda vlogu videosu bilmiyorum. Bakacağız. Hangisi olursa artık şansınıza. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Küçük bildirim zilini de açarsınız. Hem çok mutlu olurum hem de videolarımdan anında haberdar olursunuz. Görüşürüz bir tanem canlarım. Sizler benim ailemsiniz, dostumsunuz, arkadaşımsınız, sırdaşımsınız. Kısacası her şeyimsiniz. Bunu unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum.
Kalplerimi yolluyorum. Görüşürüz bir tane. Görüşürüz. Geceleyin ile. Seviliyorsunuz, bunu asla unutmayın.